Herkese merhaba. 25 Temmuz 2024 Ankara 2. Altılı Ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. Ankara'da 9 koşulu bir program var. Birinci ayak 4. koşuyla başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre çim handikap 16 yarışında ilk ayaktan banko ile başlayacağım. 6 numaralı Touch of Real'i sizlere günün bankosu olarak önereceğim arkadaşlar. Bu safkan orta grupta gidebiliyor. Yani geride bekleyip sprint atabiliyor. Aynı zamanda ön grup arkası bekleme de yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden yarış hızlansa da takipte de gitse bu safkana iki türlü de yarayacağını düşünüyorum. Eğer jokey Vedat Abiş doğru yerde safkanı konumlandırırsa yarışı kazanmasını bekliyorum. Bu yarışın gidişatındaki öngörüm Strombolot'un kafayı alacağı, Deser Kuvvet'in de ona baskılı bir şekilde iteceği yarışta. Yarışın düzlüğe doğru hızlanmasını bekliyorum. Tabi burada 4 numaralı ön grup arkası bekleme yapacak 4 numaralı Lukomacik devreye girecektir Ahmet Çelik idaresinde. Ama Taş Laf'ın da onun arkasından sprintini atıp Lukomacik'le fotoya kadar mücadelesini seyredebiliriz. Böyle bir yarış olabilir. Yarış erken hızlanırsa, yani Strong Bullet veya Desert Kuvvet yarışı baştan itibaren hızlı götürürlerse o zaman Touch of Real'ın yine şansının olduğunu düşündüğüm için, ağırlık olarak şansının olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar yine kazanma şansının yüksek olduğunu düşündüm. O yüzden de her halükarda ben 6 numaralı Touch of Real'e yarın sizlere günün bankosu olarak önerdim arkadaşlar. İkinci altılıda Ankara'da ikinci ayağa geldiğimizde 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum şartlı 5 yarışında ön grup arkası bekleyen safkanların yarışı olacağını düşündüğüm bu yarışta 2 numaralı Araklı Güzeli, 5 numaralı Müzeyyen abla formda Bursa'dan geliyor ve son takı değişikliğini yaradığını düşündüğüm, Dilbağı takısını yaradığını düşündüğüm 8 numaralı Diliran Esintisi isimli safkanı, 3 safkanla bu koşuyu geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ön grup arkası bekleme yapacaklar. Hatta yani Balferf'in öne gidebiliyor. Müzeyyen abla bazen öne gidebiliyor. Diliran Esintisi bazen öne gidebiliyor. Eğer yarış düşündüğümden hızlı giderse 3 numaralı Eflin Eslem'in de devreye girebileceğini düşünüyorum. Sıralamam 2, 5, 8 arkadaşlar. Eğer yarışın hızlı gideceğini düşünen arkadaşlarınız da olursa 3 numaralı Eflin Eslem'i de eklerse 4 safkanla burayı geçeriz arkadaşlar. 3. ayağa geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum kısa vade altı yarışında 3 numaralı Demedi Deme benim çok şans verdiğim safkanlardan biri arkadaşlar. Son sentetik yarışını kale almıyorum. Çünkü ön grupta benzeri stilinde bekleyen güçlü safkanlar vardı. O yüzden 6. oldu bu safkan o koşuda.
Demedi demeyi isteyenler alternatif bank olarak değerlendirebilir. Ben sadece yanına Erkingi ve Kral Dayı yazıp bu koşuyu üst safkanla geçeceğim arkadaşlar. Kral Dayı koşunun yükünü çekecektir büyük ihtimalle. Demedi Deme ve Erking ise ön grup arkası bekleme yapıp virajdan sonra Kral Dayı'dan liderliği alıp fotoyu geçmeye çalışacaklardır. O yüzden 3 numaralı Demedi Deme benim alternatif bankom. 4 numaralı Erking rakibi, 5 numaralı Kral Dayı rakibi. 3, 4, 5 sıralamam arkadaşlar. Ankara'da ikinci altının 4. ayağına geldiğimizde ise 2000 metre mesafeye 4 yukarı Araplara ait satış 2 koşuda. Arkadaşlar bugün Ankara'da ön grup arkası atların yarışın kaderini belirlediği bir gün olacağını düşünüyorum. Burada da 4 numaralı Sait Bey, 5 numaralı Canyurt, Efkarlı Efe, Vitali, bunlar ön grup arkası hem bekleme yapıp hem tempo kurabilen safkanlar. Bu yarışta eğer son 1000 mesafeye gelindiğinde bu 4 safkan birbirine baskı yapıp yarışı hızlandırmazlarsa içlerinden birinin kazanması muhtemel sonuç olabilir. O yüzden ön planda ben Sait Bey'i tuttum. Daha sonra eğer yarış gerektiğinden fazla bir mesafede tempoya girer ve hızlanırsa 3 numaralı Özakın ve 6 numaralı Beyaz Adam'ı yanına ilave ettim arkadaşlar. Yarıştaki sıralamam 4, 3, 2, 6, 5 arkadaşlar. İkinci altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum maiden yarışta 2 numaralı King Shelby arkadaşlar ilk yarışında 3 boy geç çıktı bu safkan. İkinci yarışında ise öne hamle yaptı. Ama Aslan Halil'im ısrar edince liderliği ona bıraktı. İkincilikte yarışı takip etti. Eğer biraz daha sabırlı bekleme yaparsa ön grup arkasında daha başarılı yarışlar koşabileceğini düşünüyorum. Orijinin de buna müsait olduğunu düşünüyorum. İlk ciddi rakibinin de 3 numaralı Northern Shot olacağını düşünüyorum. Eğer yarış çok fazla hızlanırsa 3 numaralı Northern Shot'a yarış yarayabilir. Burada dişisi önde gidecek dişi safkanlar da olabilir. Yarış hızlanabilir yani. O yüzden de 3 numarayı da yazmadan edemedim. 2, 3 benim sıralamam. Günün son ayağına geldiğimizde 3 yukarı İngilizler 1500 metre kum handikap 16 yarışında 7 numaralı Sabırhan'la başlayacağım. Arkadaşlar Narlıca Güzeli fazla baskı yapmazsa Sabırhan fotoyu önde geçebilir. Eğer baskı yaparsa 8 numaralı hafif kilosuyla Nicobar'ı, 10 numaralı hafif kilosuyla Winter Sunshine'ı, 6 numaralı Agent Touch'ı, 5 numaralı Yavuz Salim'i, 4 numaralı Süper Sadi'yi, 3 numaralı Olivan'ı yazıp bu koşuyu geçeceğim arkadaşlar. Sıralama verecek olursam 7, 6, 5, 4, 8, 10, 3 arkadaşlar. Ankara 2. altılı ganyan tahminlerim bu kadardı. Herkese bol şans dilerim.